Üstad Kâni Karaca'yı kim kör etti? Hayatın insanoğluna yaşadıkça öğrettiği en etkili ders, hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığıdır. Çocuk açısından hiçbir şey göründüğü gibi olmadığı için alakasız şeylerle saatlerce oynardık. Bir dal parçası at da olurdu, uçan süpürgede, telden yaptığımız arabaları yarıştırırdık, iten biz değilmişiz gibi, gençlikle gerçeklik aşamasına geçtik. Beğendiğimiz kızın gördüğümüz gibi olduğunu düşündük, bize sataşana niyetine bakmaksızın yumruk sıktık, anne ve babamızın ikazlarını birer bukağı olarak gördük. Orta yaştan sonra bu sefer bilerek çocuk oluyoruz, kavga etmeyi faydasız görüyoruz, hayatın sertlikleri karşısında anlayışlı oluyoruz, nihayet bir olay veya şahsa kızmadan önce onu o harekete yönelten sebebi kavramaya çalışıyoruz, çünkü bir hayatın içinde başka hayatlar gezindiğini biliyoruz. İslamcı damarlarımızın kabardığı dönemde siyah beyaz yayın yapan T R T televizyonuna kandil ve Ramazan gecelerinde mevlid, ilahi ve Kur'an-ı Kerim tilavetine katılan sanatçı hocalar çıkardı, hepsinin adı aklımda değil ama Kini Karaca'nın sureti hiç silinmiyor hafızamdan. Sesi mükemmel bir terbiyeye sahipti, yalnız mübalağalı bir okuyuş tarzı vardı, mimikleri aşırı gelirdi. Sakalsız ve bıyıksızdı üstelik, pek yakıştıramazdım icracı kimliğine, gözlerinden eksik etmediği siyah gözlüğünün sırrını ise kısa bir süre sonra öğrenecektim, amaydı. Doğuştan ima zannediyordum. Meğer ne yürek yakan, ne zalim bir hikayesi varmış bunun. Mehmet Güntekin'in Turing dergisinin Mart iki bin yirmi dört tarihli sayısında çıkan yazısıyla, bu hadisenin arka planına vakıf olduğunda ne yalan söyleyeyim eski düşüncelerimden hicap duydum. bin dokuz yüz otuz yılında Adana'nın Adalı köyünde dünyaya gelirken Kini Karaca'nın gözleri görüyormuş. Peki, bir kaza mı geçirmiş de kaybetmiş gözlerini? Hayır, çok daha Urfa ağzıyla söylersem, zalım bir hikayesi var. Şu, acılı bir çocukluk geçirmişti. Tattığı ilk acı, henüz iki aylıkken, üvey annesinin bir kıskançlık krizi sonucunda gözlerini kasten kör etmesiydi. Bu satırdan sonra bir süre okumaya devam edemedim. Keşke de okumasaymışım, çünkü beterin beteri varmış, iki aylıkken kör edilen hafız sanatçımız, bu feci olayın ardından ve henüz dünyadan haberi yokken bu defa babasını kaybetmiş, sonra daha feci bir şey yaşamış. Babasının ölümünden sonra öz annesi evlenmek istemiş ama küçük Kini kendisine ayak bağı olduğu için ondan kurtulmayı kafasına koymuş ve diri diri toprağa gömüp öldürmek istemiş. Ölümden bir tevafuk sonucu kurtarılan küçük çocuğu halası koruma altına alıp büyütmüş ve onu hafız olması için Köylerinin imam ve öğretmeni olan Ali Hoca'ya götürmüş, hafız çıkmış, Adana'ya götürülüp Şefika Kadın Camii'nde Hafız Abdi Efendi'den musiki dersleri alan yirmi yaşındaki genç hafız bin dokuz yüz elli yılında Mustafa Özgür adlı bir tüccar tarafından İstanbul'a götürülmüş, onun himayesinde İstanbul'un sanat yıldızları Saadettin Kaynak, Üsküdarlı Hafız Ali ve Saadettin Heper'in talebesi olmuş. İstanbul Radyosu'nda çalışmış, Şebi Arus törenlerinin vazgeçilmez ismi olmuş, sesi, repertuvarı, üslubu ve bütün musiki birikimiyle Türk musikisinde son asrın en büyük ustaları arasına girmiş. Kur'an tilaveti sahasında mümtaz bir yeri olan Mehmet Ali Sarı Hoca Kur'an tilavetinde Türk Tavrı Mihrabat, iki bin yirmi bir adlı kitabında şunları yazar. Kur'an tilaveti, mevlid ve kaside okuma gibi icralarda makamları ustalıkla kullanır, makamlar arasında geçkileri hissettirmeden yapardı. Bu maharetiyle Kur'an tilavetinde kelimelere fazla name yükler, makamlar arası geçkileri lüzumundan fazla kullanırdı. Bu tarz, çok nameli, süslü okuyuş bana göre Kur'an'ın vakarına pek uymuyordu. Kanaatimce Kur'an daha sade okunmalı, ses, söze baskın gelmemelidir. Tenkit Saadet'indeki son cümleler benim gençliğimde hissettiğim mübalağanın bir açıklaması mıydı, emin olamadım, ancak Mehmet Güntekin'in anlattığı hadiseden asıl dersimi aldım. Kâni Karaca her cuma namazından sonra aksatmadan Fatih Sultan Mehmet'in türbesine gider ve orada Kur'an-ı Kerim okurmuş, tam elli dört yıl sürmüş bu gizli faaliyeti. Sürpriz sonda saklı, Fatih'e muhabbetinin sırlı bir tecellisi olarak yirmi dokuz Mayıs iki bin dört günü, yani Fethin beş yüz elli birinci yıl dönümünde Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Nasıl başlamış, nasıl bitmiş, değil mi? Rabbim ömrümüzün ahirini evvelinden hayırlı kılsın.